Abdullah sen de gel arkadaşlar. İYİ Parti'mizin kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. İYİ Parti'mizin altıncı yılını kutladığımız bugün hem milletimizin gönlünde yer etmenin hem de sıkışan siyaseti açmanın gururu ve huzurunu olmaktan mutluluk duyarız. iki bin on yedi yılına kadar kurulan denenmiş tüm siyasi hareketler gerek teşkilatlanma eksikliği gerekse makam rüşvetleriyle iktidar tarafından bertaraf edildi. Ancak Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in liderliğinde partimizin kadroları tüm kısıtlamalara, tehditlere, elektriksiz salonlara, çöp konteynerleriyle kapatılan yollara aldırış etmeden inandığı yolda ilerledi ve alışılagelmiş iki kutuplu siyaseti ortadan kaldırarak yeni bir nefes oldu. altı yıl içinde gerçekleşen seçimlerde ve siyasetin ana çizgisinde partimiz, milletimiz için her türlü bedeli ödemeye razı siyaset yapmış, beklentilerini parti menfaatine indirgemeyerek Türk siyasi tarihinde örneği olmayan fedakarlıklarda bulunmuştur. Doğum günümüzde milletimiz için siyasetin dengelerini değiştiriyoruz. Vatandaşımızı istemeseniz de mecbursunuz zihniyetiyle iki kutubun arasına sıkıştıran ucube sisteme baş kaldırıyor, millete rağmen siyaset yapılmaz, millet için siyaset yapılır diyerek sorumluluk alıyoruz. Kurulduğumuz ilk günden bugüne Tekirdağlı hemşerilerimizi gerek oylarıyla gerek duygularıyla yanımızda durdu. Adettir, doğum günlerinde temiz duygular, dilekler dilenir. Biz de doğum günümüzde hemşerilerimizden başkaldırımızda memleket için halis niyetleriyle sadece kendilerine güvenerek çıktı, çıktı, çıkacağımız yerel seçim sürecinde yanımızda durmalarını diliyoruz. İYİ Parti'mizin altıncı yılı yereli yönetecek kadroların vatandaşlarımızla buluştuğu dönem olacak. Kuruluş yıl dönümümüzü münasebetiyle Cumhuriyet rejimini bize armağan eden, bugün değişim ve gelişim umudunu taşımamızın yegane sebebi Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle anıyoruz. Kendisine ve kurucu değerlerine sahip çıkmak için var gücümüzle çalışarak ülküsünü temsil edeceğiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında umudumuzu yitirmeyerek ve dumanı tutan yörük çadırlarını güç kabul ederek kutsal emanet olan devletimizin ve Türk milletinin hedefi olan muasır medeniyetlerin üzerine çıkacağımızın sözünü bu vesileyle bir kez daha aziz hemşehrilerimize veriyoruz. Doğum günümüz ülkemize kutlu olsun ve hayırlı olsun.
Selam veriyoruz şurada. Yapacağız.